Herkese hayırlı, huzurlu, şeker tadında iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar. Bugün açılışımızı güzeller güzeli sarı kızımla yapmış olduk. Kalanşom bol bol tomurcuklamaya başladı. İnanılmaz bir şekilde yaprak diplerinden tomurcukları geliyor. Güneş enerjisini güzel aldıktan sonra kalanşolarımız şu şekilde bütün dalları tomurcuklamaya başladı. Kalanşolarımız güneşi çok seven bir bitkidir. Şu dakikadan sonra bitkilerimizin, bütün çiçeklerimizin köklerini düzenli olarak besleyeceğiz. Daha güzel, daha vitaminli kürlerle besleyeceğiz. Hem köklerini aktifleştirmiş olsun, hem sağlıklı büyümüş olsun, hem de bol bol şu şekilde çiçek açmış olsun. Burada Tayland özel tür dikenler tacı inanılmaz bir şekilde yaprak diplerinden tomurcukları geliyor. Bakın görüyorsunuz mu bilmiyorum. Kameraya tam yansımıyor. Yoğun bir şekilde tomurcukları geliyor. Burada milli dikenler tacı küçük açanlardan yıl boyu çiçek açtı arkadaşlar. Hiç yorulmadan çiçek açan türlerden biridir. Sağlıklı olarak güzel gelişim gösteriyorlar. Dikenler tacımızın toprağını az nemli tutacağız. Bol güneş alan bir yere konumlandıracağız ve kürlerini düzenli olarak vereceğiz. Burada tek dal olarak uzayan özel tür Tayland dikenler tacı. Kafasını kestim, budamasını yaptım. Bakın şu şekilde bir budama yaptım. Budadıktan sonra dipten 3 tane sağlıklı olarak güzel sürgün vermeye başladı. Kestiğim kafasını da köklendirdim. Nasıl bir köklendirme yapıyorum? Dikenler tacını kestikten sonra dalını veya kafasını kestikten sonra hemen dikimini yapmıyoruz. Açık havada bir gece bekleteceğiz arkadaşlar. Bir gün beklettikten sonra kesilen yeri iyice kuruduysa az nemli torflu toprağa dikeceğiz. Hemen sulamasını yapmıyoruz. Ertesi günü çok az miktarda yarım çay bardağından az su vereceğiz. Sera yöntemi de yapabilirsiniz ve bol güneş alan bir yere de konumlandırabilirsiniz. 15 güne şu şekilde sağlıklı olarak köklenmeye başlayacak. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde tutmuş. Özellikle özel tür dikenler tacını şu şekilde dikmeniz gerekiyor. Evet, şimdi gelelim bu güzelliklerimizin kürlerine. İnanılmaz bir şekilde bir karışım hazırlayacağız. Çok fayda sağlıyor. Özellikle dikenler tacının ve kalanşoların en sevdiği kürlerden birini paylaşacağım. Burada 1 litre suyumuz var. Suyumuz ılık bir şekilde dinlenmiş olması gerekiyor. Burada bir bardak Çay demi arkadaşlar. İçtiğimiz çayın demi inanılmaz bir şekilde yardımcı oluyor kalanşolarımızın çiçek açmasına. Çok güzel faydası var. Çayın içerisinde bolcasına fosfor var. Bu çayı karışımlı olarak verdiğimizde bitkilerimize çok güzel bir şekilde çiçek açıyorlar. Ben çay olarak bakın bunu kullanıyorum. Karışımlı çay kullanıyorum. Burada görüyorsunuz gül yaprağı var, papatya yaprağı var, içtiğimiz çay var, yabani faydalı otlar var arkadaşlar. Meyve kurusu da var. Hepsi birbirinden güzel vitamin deposudur. Sağlıklı büyümesine yardımcı oluyor. Eğer şu şekilde çayınız yoksa içtiğimiz normal çay da kullanabilirsiniz. Şimdi bu demi 1 litre ılık suyumuzun içerisine döküyoruz. Ve bu suyun içerisine bir kür yine dökeceğiz. Bu kürümüzdeki 2 çorba kaşığı suda beklettiğim pirinç. Yarım saat suda bekletiyoruz. Şu şekilde güzelce karıştırdıktan sonra çay kürünün içerisine döküyoruz. Pirincin içerisinde bolcasına potasyum var arkadaşlar. Potasyum da bitkilerimizin köklerinin aktifleşmesine yardımcı oluyor. Bu bardağımızda kalan pirincin üzerine su döküp yine bir gece bekletip ve birkaç saat bekletip diğer çiçeklerimize de verebiliriz. Şu şekilde güzelce karıştırdık. Şimdi birlikte göz önünde sizlerle birlikte vereceğiz. Önce bunu göstereyim sizlere. Bakın görüyorsunuz toprak çok kuru. Bu şekilde kuru toprağa kür vermiyoruz. Bir bardak ılık dinlenmiş su aldım. Bir bardak suyumuzu vereceğiz arkadaşlar. Toprak az nemli olsa bile nemlenmesi gerekiyor. Bu toprak da kuru ama dip kısmında nemlilik var. O yüzden sulamayacağım. Şimdi bir bardak alıyoruz. Bu tarafından döküyoruz. Bir bardak da alıp diğer tarafından dökeceğiz ki bütün kökleri yararlanabilsin. Bitkilerimizin kürlerini düzenli olarak veriyoruz. Kürlerimizi düzenli olarak vereceğiz ve ölçülerine dikkat edeceğiz. Fazla koymayacağız ölçülerimizi. Doğal da deyip fazla koyduğumuzda bitkilerimizin köklerine zarar vermiş oluyoruz. Yine aynı şekilde bitkilerimizin toprağı kuru olarken kür verdiğimizde bitkilerimizin köklerini strese salmış oluyoruz. Yaprak sararması, çiçeklerini dökmesi, tomurcukları varsa da açmadan dökülmesine sebep oluyoruz. O yüzden az nemli olan toprağa kür vereceğiz.
Hepsine şu şekilde verdik. Her saksının saksı ölçüsüne bakarak veriyorum. Bu bardağımıza yarım çay bardağı vereceğim. Artık köklü olduğu için kürler vermemiz gerekiyor. Bir çeliği dikiyoruz arkadaşlar. Çeliğimiz köklenmeden kürler vermiyoruz. Köklendikten sonra hazırlamış olduğumuz doğal kürlerle besleyeceğiz. Daha güzelleşmesi için, daha sağlıklı büyümesi için. Yapraklarına 15 gün, 10 gün arayla vitaminli sular püskürteceğiz. Yaprak altına püskürteceğiz. Bir bitkinin hem yapraklarından hem köklerinden beslenmesi gerekiyor ki canlı büyüsün, sağlıklı büyüsün, güzelleşmiş olsun. Ben her zaman bitkilerimin hem yapraklarından hem köklerinden besliyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Bitkiniz coşmuyorsa, yaptığınız kürlerin sayesinde yine canlanmıyorsa bitkinizin toprağı güzel değil arkadaşlar. Bir bitkinin ilk önce toprağı güzel olması gerekiyor. Toprağının sevmesi gerekiyor. Eğer toprak güzel değilse de biz ne kadar kür yapıp verersek verelim çiçeğimiz canlanmayacak arkadaşlar. Kürlerimizin bir faydası olmayacak. Sadece ölmemesine yardımcı olacak. O yüzden bitkimizin ilk önce toprağını güzel ayarlayacağız. 2 yıldan fazla bir toprakta tutmayın bitkilerinizi. Toprak değişimi de yapın. Köklerine taze topraklar dökmeye çalışın arkadaşlar. Ara ara köklerini harmanlayın, hava almasını sağlayın bitkilerinizin. Şu şekilde bakımlarını yapıyoruz. Bitkilerimiz daha güzel, daha sağlıklı, daha bol bol çiçek açmaya başlıyor. Kürlerimize de dikkat ediyoruz. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.